Pele'den, Maradona'dan önce futbolun en büyük ismi Alfredo Di Stefano'ydu. Gol atıyor, oyun kuruyor, maçın ritmini tek başına değiştiriyordu ve daha kariyerinin başında bile yaşayan efsane deniyordu. Böylesine büyük bir ismin transfer hikayesi de elbette sıradan olmayacaktı. Peki nasıl oldu da futbol tarihinin en garip, en tartışmalı transferlerinden biri yaşandı? 1952 baharı. Madrid'de düzenlenen bir dostluk turnuvasında Kolombiya ekibi Millonarios formasıyla sahaya çıkar yıldızımız. 25 yaşındaki Di Stefano'nun performansı nefes kesicidir. Tribünler ayağa kalkar, gazeteler manşetleri hazırlar. Hem Barcelona hem Real Madrid yöneticileri aynı şeyi düşünür. Bu adam bizim olmalı. Ama işler göründüğü kadar kolay değildir. Çünkü Di Stefano'nun hikayesi karma karışıktır. Aslında oyuncunun sözleşmesi River Plate'ledir. Ancak o dönem Arjantin'de futbolcular grev yapmış, Di Stefano da River Plate'ten Kolombiya'nın Millonarios takımına kiralanmıştır. Kısacası kağıt üstünde tüm haklar River Plate'e aittir. Transfer kararı alınır, Barcelona ilk adımı atar ve River Plate ile anlaşmaya varır. Ama bu haber Kolombiya'ya ulaşır ulaşmaz Millonarios ayağa kalkar. Oyuncu kendilerinde forma giydiği için böyle bir transfer onları zora sokacağından kınamanın ardından FIFA'ya giderler. Ortada büyük bir çıkmaz vardır ve işte o sırada sahneye Santiago Bernabeu çıkar. Real Madrid'in efsane başkanı fırsatı görür, Kolombiya'ya yönelir ve Millonarios'la anlaşmaya varır. Böylece transfer karma karışık bir hal alır. Bir yanda River Plate'la anlaşan Barcelona, diğer yandan Millonarios'la el sıkışan Real Madrid. Aynı futbolcunun üzerinde iki farklı kulübün hak iddia ettiği, eşi benzeri olmayan bir tablo ortaya çıkar. İspanya Futbol Federasyonu ise tarihe geçen bir karar alır. Di Stefano 4 yıl boyunca bir sezon Real Madrid'de, bir sezon Barcelona'da oynayacak. Bu karar futbol dünyasında şok etkisi yaratır. Aynı oyuncunun iki ezeli rakipte sırayla forma giymesi. Tarihe kara mizah gibi geçen bir hüküm. Bir yandan herkesi şaşkına çevirir, diğer yandan Barcelona'yı içten içe çökertir. Taraftar ayağa kalkar. Başkan Marti Carretto istifa eder. Yeni yönetim sözleşmeyi yırtar ve böylece Di Stefano tamamen Real Madrid'in olur. Sonrası tarihtir. Di Stefano Real Madrid formasıyla 11 yıl sahada kalır. 8'lik şampiyonluğu kazanır. Üst üste 5 Avrupa Kupası kaldırır ve kulübü Avrupa'nın zirvesine taşır. Ama aslında bu sadece bir transfer değildir. Santiago Bernabéu'nun vizyonudur. O, Real Madrid'i sadece İspanya'da değil, Avrupa'da da hükmedecek bir kulüp yapmak ister. Ve Di Stefano o hayalin ilk adımı olur. Fakat bu hikayede bir gölge hep konuşulur. Federasyonun akla sığmayan kararı, Barcelona'nın geri adımı ve perde arkasında adı geçen bir adam, General Franco. O dönem diktatörlükle yönetilen İspanya'da General Franco, Real Madrid'i rejimin gururu olarak görüyordu. Barcelona'nın sembolleştirdiği Katalan kimliği onun için bir tehdit gibiydi. İşte bu yüzden Barça taraftarı Di Stefano bize siyasetin eliyle kaybettirildi der hep. Real Madrid ise farklı düşünür. Biz sadece fırsatı değerlendirdik. Franco'nun bununla ilgisi yoktu. Gerçek neydi? Belki asla tam öğrenemeyeceğiz. Ama bildiğimiz bir şey var. Di Stefano, Real Madrid'in ve futbol tarihinin tartışmasız en büyük isimlerinden biri oldu ve birçok futbol otoritesine göre Real Madrid'i Real Madrid yapacak olan ilk büyük adım olarak futbolda yerini aldı.